Haliliye Belediyesi tarafından halk sağlığını korumak amacıyla yürütülen market ve bakkallardaki denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş iki yüz yirmi iki ürün ele geçirildi.
Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı motorize ekipler tarafından ilçe genelinde market ve bakkallardaki denetimler devam ediyor. Cengiz Topel ve İpek Yol mahallelerinde gerçekleştirilen denetimlerde zabıta ekipleri iş yeri açma ruhsatı ve hijyenle ürünlerin son kullanma tarihlerini kontrol etti. Denetimlerde farklı iş yerlerinde son kullanma tarihi geçmiş iki yüz yirmi iki ürün ele geçirildi. İmha edilmek üzere ürünlere el koyan ekipler iş yerleri hakkında cezai işlem uyguladı. Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada dört yüz kırk dört iki iki yüz altmış üç numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ne gelen şikayetler ile bölge bölge yapılan denetimlerde halk sağlığını korumayı hedeflediklerini kaydetti.
Topluyorsunuz. Deponuz varsa deponuza katıyorsunuz. Toptancınız geldiğinizde toptancınıza gider.